Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle elmalı turta tarifimi paylaşacağım. Yıllardır yapmış olduğum tarif kıyır kıyır hamuruyla lezzetli bir elmalı turta elde edeceğiz. Hemen elmalı iç harcımızdan başlayalım. Elmalı turtamız için altı adet elma kullanacağım. bir çay bardağı ceviz, klasik çay bardağıyla bir çay bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı tarçın kullanacağız. Hemen bütün elmalarımızı soyalım. Elmalarımızı soyduk. Soymuş olduğumuz elmalarımızı şimdi rendeleyelim. Elmalarımızı rendeledik. Şimdi elmalarımızı kavurmaya götürelim. Tavamızı ocağımıza aldık. İçerisine rendelemiş olduğumuz elmalarımızı ilave edelim. İçerisine bir çay bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tarçınımızı ilave edelim. Elmalı iç harcımızı iyice kavuralım. Elmalarımız su bırakacaktır. Elmalarının suyunu çektirene kadar iyice elmalarımızı kavuralım. Elmamızı iyice kavurduk. Gördüğünüz gibi içerisine hiç su kalmadı. Mutlaka suyunu çektirene kadar kavurun. Eğer sulu bırakırsanız elmalı turtanızın hamuru yumuşak olacaktır. İyice suyunu çektirene kadar kavurduk. Bu aşamada artık bir çay bardağı cevizimizi ilave edelim. Tabii ki tercihe bağlı. Eğer sevmiyorsanız ceviz kullanmayabilirsiniz. Cevizle de iki üç dakika elmalarımızı kavuralım. Cevizle de elmamızı iki üç dakikadır kavuruyoruz. Yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi böyle kupkuru olacak. Püf noktasıdır bu. Artık ocağımızın altını kapatalım. İç harcımızı soğumaya bırakalım. İç harcımız soğurken o arada turtamızın hamurunun yapımına başlayalım. yüz yirmi beş gram yumuşamış olan tereyağımızı ilave edelim. bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. üç yemek kaşığı sirke. Eğer sirke kullanmak istemezseniz yarım limon suyu kullanabilirsiniz. bir paket vanilyamızı ilave edelim. bir adet yumurtamızı ilave edelim. bir çay bardağı pudra şekerimizi ilave edelim. Malzemelerimizi iyice karıştıralım. Tereyağımızı dışarıda beklettiğimiz için gördüğünüz gibi yumuşak, hemen eriyor. İçerisine bir su bardağı unumuzu ilave edelim. Yarım paket kabartma tozumuzu ilave edelim. İyice karıştıralım. iki su bardağı unumuzu ilave edelim. Şöyle iyice karıştıralım. Yarım su bardağını ilave edelim kontrollü bir şekilde. üç su bardağı unumuzu ilave ettik. İyice yoğuralım. Şöyle dördüncü su bardağımı da getirdim. Kontrollü bir şekilde şöyle yarım su bardağımızı ilave edelim. Tekrar yoğuralım. Dördüncü su bardağının tamamını da boşaltalım ve iyice hamurumuzu yoğuralım. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle yumuşak bir kıvam elde edeceğiz. Vermiş olduğum ölçüde klasik su bardağıyla dört su bardağı un kullandık. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu tezgahımıza bırakalım. Hamurumuzu şöyle toparlayalım. Hamurumuzu uzatalım. Hamurumuzu ortadan ikiye bölelim. İki beze hamur haline getirelim. Bu bezemiz hamurumuzun alt tabanı için, bu bezemizi de üzerini süslemek için kullanacağız. Beze haline getirelim hamurlarımızı. Şöyle kenara alalım. Şöyle yağlı kağıdımızı alalım. Yağlı kağıdımızın üzerine koyalım.
Ve üzerinde bir yağlı kağıtla kapatıp merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Hamurumuz ince olacak şekilde hamurumuzu açıyoruz. Ben borcamda yapacağım. Böyle borcamın büyüklüğünde olsa yeterli olacak. Borcamımızı ölçüyorum şöyle. Yeterli olacaktır. Hamurumuzun üzerindeki yağlı kağıdımızı kaldırıyoruz. Ve hamurumuzu borcamımıza yerleştiriyoruz. Ve yağlı kağıdımızı üzerinden rahat bir şekilde kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi hiç içinde uğraşmadan, çaba göstermeden bu şekilde incecik hamurumuzu yerleştirmiş oluyoruz. Şöyle buradaki fazlalıkları keseceğim. Bıçak yardımıyla şuradaki fazlalıkları alalım. Şöyle kenarların şekilli olması için, iz çıkarması için şöyle elimle hafif bastırıyorum. Borcamıza çok güzel bir şekilde yerleştirdik hamurumuzu. Kabarmaması adına çatalla veya bıçakla herhangi bir şeyle fark etmez. Delikler açalım. Hamurumuzun fazla kabarmaması için yeterli olacaktır. İçerisine hazırlamış olduğumuz elmalı iç harcımızı ilave edelim. İç harcımızı eşit miktarda her tarafına gelecek şekilde yayalım. Elmalı iç harcımızı eşit bir şekilde dağıttık. Şimdi üzerine koyacağımız hamurumuzu hazırlayalım. Tekrar yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Kenara ayırmış olduğumuz bezemizi ilave edelim. Tekrar yağlı kağıdımızı üzerine koyalım. Tekrar hamurumuzu açalım. Hamurumuzu iyice incelttik. Bu kadar yeterli olacaktır. Yağlı kağıdımızı tekrar kaldıralım. Hamurumuzu ince şeritler halinde keselim. Şeritler halinde kesmiş olduğumuz hamurları şimdi elmalı turtamızın üzerine koyalım. Elmalı turtamızın kafesini oluşturduk. Şu kadar bir hamur kaldı. Şimdi videoyu kısa tutmak adına eğer olursa bir örgü yapıp kenarlarını süslemek istiyorum. Elmalı turtamız hazır. Üzerini siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi elmalı turtamızı önceden ısıtılmış olan yüz seksen derecelik fırınımıza pişmeye gönderiyoruz. Kontrollü bir şekilde pişmeye gönderelim. Elmalı turtamız fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde pişti. Benim fırınımda tam kırk beş dakika pişti. Benim fırınım üstünü erken kızarttı. Onun için sizin eğer altı pişmediyse, üstü kızardıysa fırınınızın üstünü kızartan ayarını kapatıp sadece alt tarafını kızartan bölümünü açın. Alt üst nar gibi kızardı. Servis tabağımıza üstünü kapatalım. Turtamızı ters çevirelim. Yağlı kağıt koyduğumuz için rahatlıkla çıktı. Tekrar servis tabağımıza alalım. Tekrar ters çevirelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şeklimiz bozulmadı. Kalıbınızdan da bu şekilde çıkartabilirsiniz. Borcamınızın alt tabanına yağlı kağıdı koyarsanız rahatlıkla borcamdan çıkartabilirsiniz elmalı turtanızı. Görüntüsü de harika oldu, muhteşem oldu. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Lezzeti de görüntüsü de bir harika oldu. Kıyır kıyır oluyor hamuru. Yıllardır yapmış olduğum tarif. Üzerine isteğe göre pudra şekerini ilave edelim. Pudra şekerimizi de döktük. Gördüğünüz gibi çok güzel, muhteşem gözüküyor. Harika, tablo gibi oldu adeta. Şöyle kesip size iç kısmını da göstermek istiyorum.
Çok güzel, harika oldu. Tam kıvamında oldu. Kıyır kıyır hamur oluyor. Tarifimi yapıp yorumlara yazarsanız sevinirim. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle buluşmak ümidiyle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.